Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 19-25 Şubat arasında sevgili ikizleri neler bekliyor? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Bu arada başlamadan önce sanıyorum Almanya'dan, çünkü Danke diye geliyor mesajlar. Hasan Parmaksız, takipçim Hasan Parmaksız'a çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlerin huzurunda yaptığı bağışlar için. Evet sevgili ikizler, sizler için başlayalım İlk kartımızla. Evet sevgili ikizler, asaların kralı. Bakın şöyle göstereyim. Şu salamandırayı görüyor musunuz? Salamandra kendi kuyruğunu yiyor. Bu da nedir? Der ki sevgili ikiz, bir döngüyü geride bıraktın. Hayatında yepyeni bir döngü başlıyor senin için der. Ve artık bu döngüde fındık kabuğunu doldurmayacak işlerle uğraşma. Çünkü liderlik vasıfların çok yüksek had safhada. O yüzden de der artık lütfen sevgili ikizler, artık sadece ve sadece büyük resme odaklan der. Bu dönem özellikle bayanlar için söyleyeyim. Arkadaşlar ateş grubundan ne olabilir? Koç, yay, aslan. Gelecekteki kocanızı sembolize eder bu. Yani bu dönem tanışacağınız bir takım insanlar hakikaten gelecekteki kocanız olabilir. O yüzden çok dikkatli olun sevgili ikizler bayanları veyahut erkekleri. Yani herkesin seçimi kendine. Aynı zamanda arkadaşlar bu dönem sevgili ikizler birazcık flörtöz olacağınız, eğlenceli olacağınız, optimist olacağınız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda ve aşırı derecede özgüvenli olacağınız bir dönemi sembolize eder ve bu kart aslında bir de der ki ben kendim şimdi yaparım. O yüzden de kendiniz şimdi hemen bir takım şeyleri hayata geçirmenizin vakti geldi der sevgili ikizler için. Ayrıca üzerinde ufak tefek kırgınlık olan, hasta olan ikizler için de bu dönem çabucak, yani çabuk iyileşme sürecini sembolize eder. Çok çabuk kendinizi toparlayacağınız bir dönemdir. Sevgili ikizler bayanlarının bu dönem kendini gayet seksi hissedeceği bir dönemi sembolize eder aynı zamanda.
Hadi bakalım ikinci kartımızı çekelim. Sevgili ikizler için. Sevgili ikizler. Joker kartı bazı tarologlara göre 0 numaralıdır. Bazı tarologlara göre de 22. numarayı temsil eder. Son güçlü arkanı temsil eder Joker. Ve dünya kartıyla beraber çok özel bir karttır. Sevgili ikizler, neden? Hareket halindeki tek karttır. Dünya kartıyla beraber, yani toplamda güçlü arkanda iki tane hareket eden vardır. Hareket halinde bu Joker kartı ve dünya kartı olarak kabul edilir. Çok büyük masterlarca. Nedir? Yeni başlangıçların simgesidir. Hiç beklenmedik gelişmeler hayatınıza dahil olabilir bu dönemde. Bir takım sürpriz gelişmeler. Eğer nasıl derim Türkçesi, beklenmedik gebelik. Bu dönem eğer çocuk planlarınız yoksa ve korunmuyorsanız bu dönem sevgili ikizler beklenmedik bir gebelikle karşılaşabilirsiniz. LGBT evliliği sembolize eder veya LGBT beraberlik başlangıcını sembolize eder. Çoğunlukla yaşça bizden daha genç biriyle ilişkiyi sembolize eder bu dönemde. Nadir de olsa, çok nadirdir ama yani Joker kartında çok nadirdir arkadaşlar. %2, %3 diyebilirim yani bizimle yaşıt kişiyle ilişkiyi. Yabancı damadı veyahut da gelini sembolize eder. Arkadaşlar yabancı ülkeye taşınmayı, vatandaşlığı, vatandaşlıkla alakalı bir takım bu dönemde adımlarınız olacaksa bunların olumlu sonuçlanacağını da aynı zamanda sembolize eder. Hadi bakalım son kartımız sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, yani hakikaten bir siz bu dönem bir loto falan bir şey oynayın ya. Yani şans oyunu. Yani çok inanan bir insan değilim şans oyununa ama inanılmaz şanslı olacağınız bir dönem. Sevgili ikizler, yani en iyi iki kart çıktı güçlü arkanda. Güçlü arkanın en iyi kartlarından diyeyim size. Yani şansla alakalı. Arabacı kartı çıktı arkadaşlar. Arabacı kartı da nedir? Ne yaparsanız yapın bu dönem kazanacağınız bir dönem. İş mi kuracaksınız? Kesinlikle kazanırsınız.
İlerleme kartıdır. Bazı arkadaşlar için araba almayı sembolize eder veyahut araba almayla alakalı artık bir takım adımların atılacağını, hayatımıza çok şanslı bir değişikliğin geleceğini, değişikliğin başlayacağını ve bu döneme, bu döngüye çok çabuk adapte olacağımız bir dönemi sembolize eder. Terfiyi sembolize eder ve hayatımızdaki siyah çizginin artık bitişini, her şeyin daha pozitif ve beyaz bir şekilde ilerleyeceğini sembolize eder. Bazı arkadaşlar için de tatili sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem tatil yapacak arkadaşların tatillerinin gayet olumlu geçeceğini sembolize eder. Evet sevgili ikizler, sizler için 19-25 Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.